Gördünüz mü? Meğersem ÖSYM'nin 35 yaş üstü kadın uygulaması varmış ve 200, 300, 400 puan düşük yaptıkları yerlere girebiliyorlarmış bu sayede ablalarımız. Boğaziçi Fizik 511 puanla alırken 166 puanla 35 yaş üstü bir abla MILF kontenjanından faydalanarak yerleşmiş bu üniversiteye. Allah'ım sen akıl fikri ver. Yani bunlar arkadaşlar önemsiz olaylar değil. Bunlar toplumun kodlarını yansıtan çok önemli göstergeler. Yani pozitif ayrımcılık saçmalığının geldiği noktayı görüyor musunuz? Hani bunu burada yapan yarın şurada da yapacak, orada da yapacak. Yani kod bu. Kod kadınları akıl almaz bir derecede kayırmak. Bu. Ki bence kadınlara evet pozitif ayrımcılık uygulanmalı. Yoksa erkekler ezer. Ama bunlar yazılı olmayan kurallardır. Bunları böyle kanunlaştırırsan sömürüye açık hale getirirsin. İlla ki sömürenler çıkar. <laughs> Hani anlaşılabilir bir şey değil yani. O kadına açtığın kontenjanı normal aslan gibi 511 puanlık yere 510 puan yapmış. 508 puan yapmış bir gencimize alsana. 166 puanla ne olacak bu kadın? Ne katacak fiziğe yani? Öz kütle formülünü bilmiyordur moruk ya. Neydi? D eşittir M bölü V miydi? Yemin ederim bilmiyordur bak. Sorun bilmiyordur. 166 puan doğru mu hatırladım? Bravo. 166 puan ne lan? Oğlum zaten taban puan diye bir şey var. Boş kağıt da versen bir puan veriyor. Ne kadar şu an taban puan ÖSS'de ya da YKS'de nesi kimse. 0 puan aldığında kaç puan veriyor sana? O zekayla o bölümü nasıl okuyacak? Bölüme girdin mi bitiriyorsun bir şekilde moruk. Yani bizim GSÜ'ye iç sınavla giren kimler kimler bitirdi okulu var ya. Taban 100. İyi, iki tane paragraf çözmüştür. Bir de matematiğin ilk 3 sorusu toplama çıkarma 4 işlem ya, onları yapmıştır. Tamam. İsmini de doğru kodlamıştır. Ya bunlar önemli göstergeler, sembol bunlar. Sembol olarak algılayın. Yani bu pozitif ayrımcılığın bir sonu yok arkadaşlar yani. Yani erkeklere götten sikilme vergisi falan koyacaklar artık yani. Neden? Kadınlar zamanında ezildi. Kardeşim ben hiçbir kadını ezmedim ya. Niye benim hakkımı gasp ediyorsun? Bana ne amına koyayım ya?
Gidin kırsala, orada çözün. Kadın erkek konularını amına koyayım. HDP geliyor burada kadın okları diyor. Lan Urfa'da, Diyarbakır'da desene o lafları. Oranın ihtiyacı var esas. Burada ne? Belirli bir sosyokültürel seviyenin üstündeysen kadın erkekten avantajlı oluyor artık yani. <laughs> Diyarbakır'daki kadınları gösterip İstanbul'da bizim anamızı sikiyorlar ya. Sanki ben ezdim oradaki kadınları. Ne güzel dünya ya. Bir de şey diyenler var. Binlerce yıldır kadınları eziyorsunuz. Ben 30 yaşındayım. Nasıl binlerce yıldır kadınları ezmiş olabilirim? Ve sen 15 yaşındasın. Nasıl binlerce yıldır ezilmiş olabilirsin? <laughs> Bu tarihsel bilinç ne? Hegelci misin amına koduğum? Ha, İslam için stand açmışlar. Oğlum siz Marksist bir terör örgütüsünüz ya. HDP ve PKK Marksist terör örgütüdür. Sizin neyinize İslam? Bu zaten büyük başarıdır. Hayvan gibi muhafazakar olan Kürt halkına Marksist bir partiyi kabul ettirmek ve bir terör örgütünü kabul ettirmek. Tabii başka alternatifleri de yok. Onun da payı var. Büyük başarıdır moruk. Dağa çıkardıkları PKK'lının buradaki LGBT, LGBT mevzularından haberi yoktur. Öğrense lan ben niye ölüyorum, bunun için mi savaşa gidiyorum der. <laughs> Valla terör sorununu çözmek için dağa çıkan PKK'lılara PKK'nın batıda savunduğu değerleri öğretelim. Zaten kendiliklerinden ayrılacaklardır PKK'dan. Dağda 6 ayda bir duş alın, 7 kişi bir kızı sikin, sonra kadın hakları. Ulan kadın hakkını senden öğreneceğime namusu Manukyan'dan öğrenirim. Kadın en azından serbest piyasaya uygun bir şekilde çalışıyordu, ekmek yediriyordu. <laughs> Hani bunlara göre artıları var. Zamanında patlattıkları mağaradan bilmem kaç kutu doğum kontrol hapı çıkmıştı. Doğrudur moruk. Çünkü kadın hamile olursa rahat sikemezsin. Bir de bebek doğuracak. Nasıl bakacaksın daha da? Asker olması lazım o kadın. Moruk bu arada 35 yaşında Boğaziçi'ne 166 puanla giren kadının MILF olduğunu da zannetmiyorum. Yani MILF sadece yaş değil yani, biliyorsunuz. Kadın olması lazım. Bunlar kara kuru tiplerdir yani, diyeyim ben size.
Milf kontenjanı olsaydı destekleyebilirdim. 35 yaş üstü kadın değil de MILF kontenjanı. Bence de her okulda 3-5 tane MILF olmalı ya. Bunu desteklerim. Kadın şimdi ilk iş Twitter, Instagram biosuna Boğaziçi fizik falan yazıyordur değil mi? Gören de zannedecekti. Vay, kara delikler üzerine mi çalışıyorsun? Bize evrenin bilinmezlerini mi anlatacaksın? 166 puan amına koyayım. Boğaziçi'nin bu zihniyet tarafından ele geçirilmesi çok üzücü. ODTÜ hadi zaten biliyoruz da Boğaziçi'nin de ele geçirilmiş olması çok üzücü. Türkiye'nin en iyi üniversitesi ya da idi. Abi ama zoruma gidiyor. Karı 300 bin geride benden, aynı bölüme girdik. Çünkü sen erkeksin. Sen oturup sike sike çalışacaksın. Onun amı var ve 35 yaş üstünde amı var. O yüzden senden 300 puan geride de olsa, aranızda milyonlarca kişi de olsa seninle aynı bölüme girer. Toplumsal cinsiyet eşitliği. Yersen. Ve bu saçmalıkları meşru gören ya da tam o tarafta saf tutmayan ama bir mantığa oturtmaya çalışan bir sürü gerizekalı sürüsü var. Adalet gerizekalılara bırakılmayacak kadar ciddi bir iştir. Bir ara şey diye kıyameti koparıyorlardı. Bedava pet. Niye pet özellikle? Amla ilgili yani. En kadınsı şey ya. Temel ihtiyaç. Hayırdır, biz sosyalist bir ülke miyiz? Niye temel ihtiyaçlar bedavaya veriliyor? Bunun altından kalkabilir misin? Denendi yüzyıllarca, olmuyor. Ya da kota yapılır. Biliyorsun Sovyetler falan yiyecek yetiştiremiyor her zaman. İşte çikolata kotası, patates kotası bir miktarda alabiliyorsun her üründen. Ha, pet kotası. Ayda 2 pet düşüyor. 2 pedle idare edeceksin moruk artık. Deterjanla çitilersin, bir daha takarsın. <laughs> Öyle olur yani en fazla. Sürdürülebilir bir sistem değil sosyalizm. Amına koduklarım, anlayın artık. Kıt akıllılar. Hadi teoriye kafanız basmıyor. Tarihi delillere bari göz yummayın. Sovyetler yıkıldı. Oh, alo. Şş. Huu. Yıkıldı. Yürümedi. Yürüyemez. Doğa kanunlarına ters. Pet temel ihtiyaçmış, bedavaya verilmeliymiş. Su ne amına koyayım? Ekmek ne? Su 65 lira oldu amına koyayım. 65 liraya alıyorum damacanayı. Bedava olsun moruk, ben de sosyalistim, hadi bakalım. Sosyalizmde iki ineğin varsa Devlet iki ineğini alır, sana süt verir. Bir de senin minnettarlık göstermeni beklediği için seni götünden siker. Teşekkürünü böyle alır. Ben verdim sütü sana diye. Halkların Demokratik Partisi'nde iki ineğin varsa örgüt iki ineğini de alır siker. <laughs> O kadın Boğaziçi fizik mezunu olup farklı alanlara yöneldim deyip masa başı iş yapıp ofiste duvarına asar diplomayı, change my mind. Bilmiyorum vallahi ne yapar. Bence mezun olur arkadaşlar. Üniversiteye girdikten sonra eşek bağlasan mezun oluyor yani çok. Atla deve değil yani. Olursun. Ya konu o değil ama bu züğürt tesellisidir. Kadının mezun olamamasını adaletin tecelli etmesi olarak yorumluyorsunuz. Anlıyorum ama niye giriyor ki? Madem ek kontenjan açabiliyorsun, onu hak eden insanlara açsana. Bir puanla kaçıran çocuğu alsana oraya. Boğaziçi yarın öbür gün yürüyüş falan yapar. O kadını üniversiteye sokmazlar. Rektörü de değiştirmişlerdi bu yöntemle. Bu konuda yürüyüş falan yapılmaz Boğaziçi'nde. Ya da çok azınlık bir grup yapar bunu yapsa yapsa. Çünkü ajandalarına uygun bir hamle. Kadına pozitif ayrımcılık. Hay hay başımızın üstünde yeri var derler. Niye yürüyüş yapsınlar? Bu insanların bir adalet anlayışı mı var zannediyorsun? Biz ve onlar diye çalışıyor kafaları bunların. Bir adalet anlayışları yok. Ya bizdensin ya onlardansın. Vallahi duyduğum kadarıyla sadece Boğaziçi'nde değil bazı üniversitelerde de varmış. Bilmiyorum yani. Oğlum karşınızda trans çocukların var olduğunu iddia eden bir yapılanma var. Yani bunların adaletin peşinde olduklarını zannetmeniz çok naif. Çok naif yani. Ay canım gel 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 otur gel. Batı sol liberali bilhassa Amerikan Demokrat Partisi ne derse bunlar da aynen çiğnemeden yutarlar. Aynen kaparlar. Kritik düşünce falan yok. Ulan tamam ben bunlara daha yakınım ama şu düşüncesi bana uymadı diye düşünmek yok. Hepsini çiğnemeden yutarlar. Nevşin Mengü. Abi Boğaziçi solculuğu LGBT zanneden bir kuruluştan oluşuyor, haklısın. Evet. Herhangi bir önemli toplumsal olay olur. Bir takım kişiler alır gökkuşağı bayrağını, bakın ben götümü siktiriyorum diye maydanoz olurlar. Lan senlik bir durum yok, dur tamam. Tamam anladık, eşcinselsin ha tamam. Ya da EQ plus omega beta ha onlardansın ha. Dur sırası değil amına koy.
İlgiyle besleniyorlar ya. Attention whore dedikleri. Eski solcuları taşşağını yiyeyim ben ya. Bıyıklı tesbihli, asmalı kesmeli solcu, işçi devrimi isteyen solcunun ben taşşağını yiyeyim ya. Bunlar nedir böyle? Galatasaray hukuktayım helal. Kadınlara ayrıcalıkla bir uygulamaya neden erkeklere uygulanınca farklı olsun dedim diye beni aralarından attılar. Psikolojik sebeplerden okuldan çıkmayı düşünüyorum şimdi. 3 güne unutulur moruk. Çok da şey yapma. Öyle işte kalburüstü kesime dayattılar sol liberal fikirleri. Bu salaklar da çiğnemeden yuttu. Ezber ezber savunuyorlar. Gerçeklikle bağları kopmuş durumda ve adaletle, ahlakla bağları kopmuş durumda. Öyle. Biz onlar şeklinde çalışıyor ya kafaları. Sen onlar olmuşsun. Düzelir moruk. Bu yüzden Galatasaray hukuku bırakma. 3 tane sidikli için, götü kıllı ama mantarlı 2 tane kaşar için GSU hukuk bırakılır mı? İstedikleri kadar sosyal baskı yapsınlar, mobbing yapsınlar. Bırak. Devam.